Kıymetli Türkiye Taş Kömürü Genel Müdürüm, Genel Müdür Yardımcılarım ve kıymetli yöneticileri, kıymetli Eren Holding'in satın alma yöneticileri, kıymetli Çanakçılar Grubu'nun satın alma yöneticileri, ZONSİAD'ın üyeleri, hanımefendiler, beyefendiler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, az önce arkadaşımız da dediği gibi ilkin düzenlediğimiz bir toplantı bu. Bu bölge için bölgenin kalkınması, bölgenin gelişimi için çok önemli, önemli olduğunu düşünüyoruz ve önemsiyoruz. Çünkü burada birbirinden değerli 3 tane kurum var. Bugüne kadar Türkiye'ye ve Zonguldak'a lokomotif olmuş Türkiye Taş Kömürü var. Ve aynı şekilde de burada Türkiye'de yine büyük işler yapan Eren Holding var ve bölgemizin değeri olan Çanakçılar Grubu var. Dolayısıyla bizim burada bir ana sanayi ile yan sanayi işbirliği yaparak buradaki bir ticaret hacminin büyümesini, gelişmesini arzu ediyoruz. Zonguldak'ta üretim yapan Zonguldak insanının Türkiye Taş Kömürü'ne bir tedarikçi zincirine katılmasını istiyoruz. Eren grubuna katılmasını istiyoruz. Çanakçılar grubuna katılmasını istiyoruz ki bölge ekonomisi gelişsin ve bölgede ekonomi ve bölge parası burada kalsın. Bu ne demek? Bu şu demektir. Hem Zonguldak'ın gelişimi ekonomik anlamda gelişim demektir. Aynı zamanda da sosyal anlamda gelişmek demektir. Çünkü bizlerin burada beraber bir işbirliği yaptığında, iş hacmimiz büyüdüğünde kendi şirketlerimizde birkaç daha büyük personel alacağımız anlamına gelir ve bölgede işsizliğe de çare olacağını düşünüyoruz. Onun için çok önemli bir proje bu. İnşallah bunları sürekli yapar ve bölgeye katkı sağlarız. Çok uzatmayayım çünkü birden değerli konuklarımız var ve ciddi bir B2B olacak. Ama şunu söyleyebilirim. Türkiye Taş Kömürü bir ana sanayi ve Türkiye'de ana sanayi, yardım sanayi modelleri çok fazla vardır. Özellikle Arçelik'in beyaz eşya sektöründe Bolu örneğini verebiliriz. Bolu'da mesela bir Arçelik'in fırın fabrikası var ve altında kümelenmiş yardım sanayileri var. 3500 kişinin çalıştığı bir Arçelik yaklaşık 11.000 kişilik bir çarpan etkisiyle Bolu OSB'de katma değer sağlıyor. Yani Arçelik'e bir yardımcı sanayi olarak hizmet ediyor. Kablo üreten, kolye üreten, hizmet sektörü üreten neler varsa. Dolayısıyla bizlerin burada artık Zonguldak'ta bunu yapmamız lazım. Türkiye Taş Kömürü gibi çok kıymetli olan bir kurumumuzun olduğu yerde artık bu paranın Zonguldak'ta kalması lazım ve buranın gelişmesi lazım.
Ben bu programa katkı sağlayan başta Türkiye Taş Kömürü olmak üzere Eren Holding ve Çanakçılar Holding'e çok teşekkür ediyorum. Programın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Saygıyla selamlıyorum hepinizi.
Şimdi de kürsüye TTK Genel Müdürü Muharrem Kiraz'ı davet ediyorum.
Hepinizin bildiği gibi 1829'da başlayan şehrimizin bir hikayesi var. Uzun Mehmet'in Ereğli'de Neylan Deresi'nde kömürü bulmasıyla birlikte başlayan süreçte kömür önce Osmanlı'da buhar gücüyle birlikte Osmanlı'nın son dönemine denizlerdeki etkinliğini artırma noktasında katkı sağlamış. Daha sonra Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte yine kömür Cumhuriyet'in ilk ana enerji kaynağı olmuş, Cumhuriyet'in bugüne gelmesindeki en önemli faktörlerden birisini oluşturmuş. Osmanlı'da o dönemde daha çok bugünkü geçmişteki Yugoslavya'da, Sırbistan'da, Karadağ'daki ilk madenciler bölgeye oradan geliyor ve maden kültürü bu şekilde başlıyor. Daha sonraki süreçte 1867 Zonguldak, Dilaver Paşa'nın o meşhur nizamnamesiyle birlikte Zonguldak bölgesindeki insanlar orman mürettepliğinin yanında maden mürettepliğiyle tanışıyor ve iki dönem uygulanan müretteplikle birlikte şu an aktif bir şekilde yine yöre insanımız madende çalışmaya devam ediyor. Osmanlı'daki süreçten sonra Cumhuriyet'e geldiğimizde 1937'de bölgede özel şirketler var, yabancı şirketler var, yerli şirketler kısmen var. Devletleştirme iradesi konuluyor ve 1940'ta hepinizin bildiği gibi buradaki madenler devletin tek eline geçiyor ve o dönemde Etibank'a bağlı Ereğli Kömürleri İşletmesi EKİ'nin bünyesinde işletme başlıyor. Bugüne kadar gelirken TKİ süreçleri ve 1983'teki kararname ile birlikte 84 Türkiye Taş Kömürü Kurumu kurumsal kimlikler değişiyor ama iş ve işler değişmiyor. Benim elimdeki resmi rakamlar, benim kurumsal olarak baktığımızda gördüğümüz resmi rakamlarda kurumdaki kayıtlı çalışan sayısı 1959'da 43 bin. O dönemde baktığımızda 22 bin yeraltı çalışanımız, 21 bin yerüstü çalışanımız var. Az önce Sayın da Başkan'ın da söylediği gibi Türkiye Taş Kömürü Kurumu burada önemli bir faktör, önemli bir tüketici, önemli bir tedarik ihtiyacı olan kurum.
O dönemde ülkedeki sanayi, ülkedeki durum, dünyadaki bu ithalat ya da ihracat zincirlerini dikkate aldığımızda 49'da bir irade ortaya konuluyor. Kurum kendi ihtiyacını kendi karşılayabilir mi? Evet, karşılayabilir. Maden makineleri fabrikası ve müesseselerde onun alt benzer oluşumlarını oluşturarak entegre bir yapı dökümhanesinden başlayıp nihai ürünü üreten fabrikalar diğer müesseselerimizde oluşturuluyor. Fakat burada az önce Bolu'daki Arçelik örneğini verdi Sayın Başkan. Bunu Zonguldak'ta göremiyoruz. Yani göremedik, bugüne kadar da bu Zonguldak'ta oluşmadı. Kurum kendi ihtiyaçlarını kısmen kendisi karşıladı. Kendi üretimiyle birlikte ya da yedek parçanın tedariki, imalatıyla birlikte bu şekilde bir süreç oluşturdu. Diğerlerini de daha çok dışarıdan alımla birlikte kurumun ihtiyacı olan altyapıyı şehirdeki diğer paydaşlar oluşturarak sağlayamadı. Üniversitemiz var, maden makineleri özel bir alan. Avrupa'da birçok örnekleri var. Aslında biz bugüne kadar maden makineleri konusunda Türkiye'de ve dünyada söz sahibi olabilirdik. Orada kaçırdığımız bir alan oldu. Ama üniversiteyle yaptığımız belli çalışmalar var. İnşallah bu süreçleri de yol almaya çalışıyoruz. Sonuç olarak bugüne geldiğimizde o 43 bin çalışandan 10 bin çalışan seviyesindeyiz. Ama bu ülkenin Sivas Divriği'deki cevherin önce yüksek fırınlarda, Ayşe'de, Zübeyde'de demire, arkasından çeliğe dönüşmesi için kömüre ihtiyacımız var. Taş kömürüne ihtiyacımız var. Alternatif kaynaklar araştırılıyor. O konudaki çalışmalar var ama nihai sonuçlar alınıncaya kadar bunu kömürün enerji kaynağı olarak da ne kadar ihtiyacımız olduğunu yukarımızdaki savaşta gördük. Avrupa temiz enerji, işte karbon ayak izi, her şeyi bir anda unuttu. Kendi kömürlerimize nasıl ulaşabiliriz, nasıl enerji ihtiyacımızı karşılayabiliriz noktasına geldiler. Bu bilinç ve şuurla ülke olarak biz de yolumuza devam ediyoruz. Türkiye Taş Kömürü Kurumu yurt içi ve yurt içi dışından birçok yedek parça, makine, teçhizat ya da sarf malzemesi tedariği yapıyor. Yıllık ortalama 1 milyar TL'lik işte alımla birlikte bu ihtiyacımızı karşılıyoruz. Yaklaşık 1000 civarında da farklı ihale ile birlikte bunları alıyoruz. Az önce Sayın Başkan'ın da söylediği gibi yani yüz yüze yapacak görüşmelerde neleri alıyoruz, nelere ihtiyacımız var, bunlara nasıl ulaşabilirsiniz, neye ihtiyacımız olduğunu kabaca kendi kurumumuzun internet sitesindeki ilanlarla birlikte veya işte resmi gazetede yayınlanan alım ilanları ya da KEP'teki ilanlarla birlikte ulaşabilirsiniz. En doğrusu da hem satın alma birimimiz hem makine ikmal ve diğer İlgili birimlerimizdeki arkadaşlarla doğrudan temas ederek bu bilgiye ulaşabilirsiniz. Biz ne kadar çok tedarikçimiz artarsa karşılıklı kazan kazanı gözeterek, rekabeti sağlayarak karlılığı da ihaleye katılan firmaların da karlılığını önemsiyoruz. Mutlaka kâr edecekler ki yatırım yapacaklar, çalışanlarının ihtiyaçlarını karşılayacak, kendi sosyal yaşantılarına kullanacaklar ki bir sonraki ihtiyacımız olduğunda karşımıza daha güçlü, daha nitelikli ürünlerle gelebilsinler. Ben bu anlamda toplantıyı önemsiyoruz, kurumsal olarak da önemsiyoruz. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Konuşmasını yapmak üzere Eren Enerji Satın Alma Sorumlusu Aydın Şen'i davet ediyorum.
Merhabalar Sayın Başkanım, siz değerli üyelerim. Eren Enerji Satın Alma Direktörü olarak buradayız. Öncelikle Eren Enerji Türkiye'nin en büyük özel enerji santrali olarak lider durumda ve yıllık yine Türkiye'de en çok alım yaparak bu konuda da lider durumda. Şöyle bahsedeyim sizden. Eren Enerji olarak 2790 megawatt günlük kapasiteyle Türkiye'de %8 enerjiyi karşılayan özel sektörlerden ilkine girmekte. Siz değerli üyelerimizle bu konuda sürdürülebilirlik ve Zonguldak'ın kalkınması adına burada inşallah hep beraber daha güzel bağdaşıp daha güzel işler konusunda görüşmelere katılacağız. Burada bize bu konuda davet edip iştiraklarımızı sağlaması adına Necdet Bey'e özellikle teşekkür ediyoruz. Sizden bu konuda biraz bahsedeyim. Biz Eren Enerji olarak satın alma işlemimizi e-ihale platformu üzerinden gerçekleştiriyoruz. Bu konuda firmalarımıza, tabii bölge firmalarımızla da devamlı iletişim halindeyiz. Bakım dönemlerimiz oluyor. Bakım dönemlerimizde daha yoğun çalışmakta, daha çok malzeme tedariğinde bulunmaktayız. Çalışanlarımız olarak yine en güzel şekilde bakım dönemlerimizi atlatarak bu konuda daha verimli hale getirmekteyiz. Eren Enerji'nin zaten çoğu firmalar Zonguldak'ta biliyor. Yani bu konuda şey yok, nedir onun adı? Yani ne kadar tedarik ettiği, ne kadar malzeme talebinde bulunduğu aşina. Hep beraber inşallah daha güzel, daha iyi bir şekilde çalışmış olacağız inşallah. Bu kadar. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Çanakçılar Şirketler Grubu Satın Alma Müdürü Aziz Gürsoy'u davet ediyorum.
Sayın Başkan, saygıdeğer yöneticiler, saygıdeğer işbirlikçilerimiz, herkese geldiği için teşekkür ediyorum öncelikle. Çanakçılar Şirketler Grubu olarak, Doksa ve Krevit olarak yörenin büyük yükünü çeken firmalardan bir tanesi olduğumuzu düşünüyorum. Bu konuda da gelişim ve B2B olarak sürekli iştirakımız bulunmakta ve bu organizasyonun Zonguldak'ta olması adına, beraber yapılması adına ben çok mutluyum açıkçası. Ta ki tahta kalıplardan tutun da helataş üretiminden şimdi renkli lavabolara, banyolarınızı güzel hale getiren bir firma olduğumuzu ve bunu size güzellikle anlatabileceğimizi şu anki bu toplantıda da düşünüyorum. En azından ben kendi firmam adına. Ve bu iştirakın da bizim adımıza da güzel bir işbirliği sağlayacağını, Zonguldak'ı da kalkındıracağını düşünüyorum. Zaten en büyük isteklerimizden bir tanesi de buydu. Zonguldak'ta asıl bizim önceliğimiz Zonguldak olmalı öncelikle. Bizim kurucularımızın da önlem aldığı ve en baştan beri söylediği şey bu. Neden? Şöyle bahsedeyim. Biz çanakçılar olarak işin büyük yükünü yurt dışından veya başka yerlerden taşıma suyuyla değirmen döndüren bir firmayız. Ham maddeye yakınlığımız çok fazla yok diyebilirim. Ama bunları nakliye ücretlerini belki yüklenerek bu yöreye katkı sağlamaya çalışıyoruz. Ben bu konuda açıkçası yönetim kurulumuza çok teşekkür ediyorum. Bunu da söylemek istiyorum bu yöreye katkılarından dolayı. Burada da sizinle bulunmak, bu iştirakı da Necdet Bey'in üstlenmesi bizleri mutlu etti açıkçası. Biz de burada bulunmaktan mutluluk duyuyoruz. Herkese de hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.